Evet arkadaşlar, bu bölümde çok kısa bir soruyu ele alacağım ama bu soruyla çok karşılaşıyorum. Aslına bakarsanız bununla ilgili daha önce bir yayın yapmıştım fakat Erkek Adam sitesinin YouTube kanalında değil, yan kanalımız İlişki Sohbetlerinde yapmıştım. Eski sevgilinin engeli kaldırması. Şimdi ve sonrasında bu videoya da linki koyacağım. Soru şu, çok kısa. Yani insanlar uzatabiliyorlar tabii ki ama. Abi, eski sevgilim beni engellemişti ama engelimi açtı. Ne yapmaya çalışıyor? Ben ne yapmalıyım? Şimdi eski sevgilim engeli kaldırdı. Ne yapmalıyım? Ne yapmaya çalışıyor? Amacı ne sorusuna soranların çok büyük bir kısmı sürekli olarak eski sevgililerini takip eden kişiler. Engellenmiş olmalarına rağmen, terk edilmiş olmalarına rağmen sürekli olarak engel açıldı mı? Hala engelli miyim diye bakıyorlar. Bu arada bu soruyu daha çok çok büyük bir oranda terk edilenler soruyorlar. O nedenle engelleyen eski sevgilinin engeli açması senaryosunu eski sevgilinin terk ettiği senaryo olarak alıyorum. Öbür senaryo değil, yani sizin terk ettiğiniz senaryo değil. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim burada çok bahsettiğim bir iletişimi kes kuralı var. No contact kuralı var. Onu uyguluyor olsaydınız eski sevgilinizin engeli kaldırdığından haberiniz olmazdı. Olması gereken de bu. Daha doğru bir şekilde söylemem gerekirse sizin iletişimi kes kuralı uyguluyor olmanız, yani eski sevgilinizin size direkt ulaşması hariç engeli kaldırıp kaldırmadığından haberinizin olmaması gerekiyordu. Hatta idealinde engellendiğinizden de haberinizin olmaması gerekiyordu. Bunu söylüyorum zira bu sorunun şu versiyonuyla çok karşılaşıyorum. Abi, şu kadar zamandır iletişimi kes kuralı uyguluyorum. Eski sevgilim engeli kaldırdı. Ne yapmalıyım? Şimdi bu soruyu soranların çok az bir kısmı tesadüfen engellerinin kaldırıldığını görüyorlar. Ama çoğu engelin kaldırıldığını biliyorlar. Zira bahsettiğim gibi bunu sıklıkla kontrol ediyorlar. Yani çoğu iletişimi kes kuralı falan uygulamıyorlar. Sadece aramamayı beceriyorlar, o kadar. İletişimi kes kuralı üç ayaklı. Karşı tarafa ulaşmayacaksınız, terk edene ulaşmayacaksınız o size ulaşana kadar. İkincisi, ondan bilgi almayacaksınız. Sanki onu uzaylılar kaçırmış gibi. Ya bu şeyi de içeriyor. WhatsApp durumuna bakmak, WhatsApp'ta online mı değil mi, beni engellemiş mi, engellememiş mi, story atmış mı, atmamış mı, Instagram'da şu mu falan hiçbir yerden bakmayacaksınız. Üçüncüsü de kendi hayatına odaklanmak. Bu üçünü bir arada yapmıyorsanız iletişim kes kuralı uygulamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece aramamayı beceriyorsunuzdur. Onu da becerebiliyorsanız. Ve eğer sadece aramamayı becermeye çalışırsanız, karşı taraftan bilgi alırsanız eninde sonunda aramamayı beceremez hale gelirsiniz. Çünkü sürekli doluyorsunuz. Kafanızda kuracak bir sürü girdi alıyorsunuz karşı tarafı takip ederek. Tamam, şimdi sizi engelleyen eski sevgilinin engeli kaldırdığını görmemeniz lazımdı. Ama sonuçta gördünüz. Bu ne anlama geliyor? Sorunun cevabı ne anlama gelmediğinde gizli ki aslında soruyu soranların asıl öğrenmek istediği de bu. Eski sevgilinin engeli kaldırması sizin kendisine ulaşmanızı istediği anlamına gelmiyor. Eski sevgilinizin engeli kaldırması, başka bir şekilde söylersem, kendisine ulaşmanız için bir davetiye değil.
Soruyu soranların çoğunun öğrenmek istediği aslında bu. Asıl soru bu. Eski sevgilim engeli kaldırdı. Ona ulaşmamı mı istiyor? Cevabı ise muhtemelen hayır. Nereden biliyorsun? Çünkü engeli kaldırıp da ulaşmış çok insanla konuştum. Çok bariz bir kalıp var burada. Hüsrana uğramak gibi. Tabii ki eski sevgiliniz sizin ona ulaşmanızı tahrik etmek için engeli kaldırmış olabilir. Ama sizin ona ulaşmanızı istiyor olması, istiyor olsa bile bu otomatik olarak sizi istiyor anlamına gelmiyor. Sizi istemediği halde sizden haber almak için bunu yapıyor olabilir. Siz hiç ulaşmadığınız için, ulaşmaya çalışmadığınız için gururu kırılmış olabilir, egosu kırılmış olabilir. Onu unut-, unutmadığınızı görmek için engeli açıyor da olabilir. Olabilir de olabilir. Bir sürü nedeni var. Neden engellendiğinize de bağlı. Çok fazla peşinden koştunuz, engellendiniz. Belki tamam bu kadar yeter deyip açmış olabilir. Çünkü engellemek başka durumlarda çocukça bir şey. Onun haricinde tabii şöyle bir ihtimal de var. O yüzden ulaşmasanız daha iyi. Birini bulur engeller, o kişiyle biter, engeli açar. Eski sevgili engeli açtığında hem sizin ona ulaşmanızı hem de sizi isteme ihtimali çok düşük. Yani ne yapmaya çalışıyor ya da amacı ne diye sorduğunuzda almayı umduğunuz cevabın gerçek olma ihtimali çok yüksek değil. Peki bu gerçek olsa ne yapmalısınız? Hadi diyelim ki gerçek. Eski sevgilisi engelledikten sonra sizin engelinizi açsa bile bu engeli açması yeniden istiyor ya da özlüyor olması nedenli olsa bile sizin ona ulaşmamanız gerekiyor. Zaten no contact'ın da güzel tarafı bu. Bir şey yapmanız gerekmiyor. O size ulaşacak. Yani böyle bir durumla karşılaştığınızda en iyisi bilmemek ama bunu bildiğinizde iletişimi kesmeye devam edin. İletişimi kes kuralına devam edin. Sadece ona ulaşmayın demiyorum. Onun engeli açtıktan sonra ne yaptığını da bilmeyin. Örneğin yeniden engellerse bunu bilmeyin. Hala açık tutuyorsa bunu da bilmeyin. Engeli açtı, bu bir fırsattır diye ulaşanların çoğu dediğim gibi hüsrana uğruyor. Büyük oranda direkt reddediliyorlar. Ama bu ulaşma sonrası buluşanların da çoğu havasını alıyor. Engel açılsa bile ulaşmayın arkadaşlar. Şimdi ne zararı var, ne kaybederim diyorsunuz da şöyle bir olay var. Engeli açtığında siz ona ulaşmasanız, o size ulaşsa ihtimaller daha yüksek. Ama bu ihtimalleri öldürme ihtimaliniz var siz ulaştığınızda. Çünkü bir kişi size ulaşmadığı sürece sizinle görüşmeye hazır değil. Bunun tek bir istisnası var. Beni engelledi, ne yapabilirim yayınında da bahsetmiştim. Diyelim ki size bir iftira atıldı, aldattığınıza dair falan hiçbir açıklama yapamadınız, engellendiniz. Engeli açtığını görürseniz gerçeği yazmak, ama çoğu insan bu durumda değil. Buna benzer şeyleri bahane olarak kullanmayın ama o durumda engeli açıldığını gördüğünüzde bir şey yazarsınız, atarsınız, kendinizi açıklarsınız. Ama bu durumda olsanız bile geri dönmesiyle ilgili bir imada yapmayın ya da geri dönmesi için ikna etmeye çalışmayın. Bu tavsiyemi dinleyip engel açılsa da ulaşmayan insanlar karşı taraf kendisine ulaşılmadığında ve yeniden engellediğinde bir fırsat penceresi ka- kaçırdıklarını düşünüyorlar ve pişman oluyorlar, acı çekiyorlar.
Oysa genellikle engel açıldıktan sonra karşı taraf size ulaşmıyorsa çok ama çok büyük bir ihtimalle siz ulaştığınızda da hüsrana uğrayacaktınız. O hüsrandan kurtuldunuz. O yüzden rahat olun. Terk eden eski sevgili engeli açtığında eğer sizinle görüşmek istiyorsa siz ona ulaşmadığınız zaman sizin engeli açtığını görmediğinizi de düşünerek size ulaşır arkadaşlar. İşte eski sevgilim çok inatçı, çok gururlu falan diye kendinizi kandırmayın. Bunlar karşı tarafa ulaşma bahanesi. Ama eğer gerçeklerse terk ediyor, engelliyor, engeli açınca da utanmadan sizin ulaşmanızı bekliyor ve utanmadan yine engelliyorsa böyle bir insanla ilişkiden hayır gelmez arkadaşlar. Yeniden başlamasanız çok daha iyi zaten. Evet arkadaşlar, Patreon'da daha fazla izleyebileceğiniz yayınlarımız var. Orada sitemize destek olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. YouTube'daki yayınlarımızın da daha fazla olmasını sağlıyorlar. Arkadaşlar bana olan sorularınızı burada YouTube yorumlarında sorabilirsiniz. Yorumları okuyorum ve cevaplıyorum. Eğer benimle özel görüşme yapmak istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz. Bir saatlik görüşmelerim var. Onun da linkini aşağıya koyarım. Ama kadın erkek ilişkileriyle ilgili sorularınız varsa ilk başta kadın erkek ilişkileriyle ilgili ilişki setine bakmanızı tavsiye ederim. Bunu okuduktan sonra benimle konuşmanız gerekmeyebilir. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.